Van'ın Muradiye ilçesinde yoğun kar yağışı ve tipi hayatı olumsuz etkiliyor değerli izleyenler. Yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle yolu kapanan 2400 rakımlı köyde oturan doğum hastası kadına 3 saatlik çalışma sonucu ulaşıldı.
Van'ın Muradiye ilçesinde yoğun kar yağışı ve tipi hayatı olumsuz etkiledi. İlçeye 22 kilometre uzaklıktaki Yukarı Argit Mahallesi'nin 2400 rakımlı Demirtepe mezrasına ulaşım sağlanamadı. Mezrada yaşayan 21 yaşındaki doğum hastası Rabia Özbay rahatsızlandı. Özbay'ın rahatsızlanması üzerine yakınları tarafından sağlık ekiplerine haber verildi. Mezraya gitmek üzere yola çıkan 112 acil sağlık ekipleri kar yağışı, tipi ve buzdan dolayı yoldan çıktı. Bunun üzerine harekete geçen Muradiye Belediyesi, karla mücadele ekiplerinin yaklaşık 3 saat süren çalışmasının ardından ambulans bulunduğu yerden çıkarılarak hastanın evine ulaşıldı. Özbay, evde yapılan müdahalenin ardından ambulansla Muradiye Devlet Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı.